Abi birazcık yakınlaştır da ben de göreyim.
Macun işte. Demin yemedin mi?
Arkadaşlar nasılsınız? Canlı sohbetteyiz.
Hoş geldiniz.
Kanal Özgür Usta.
Evet. Güzel bir pazar gününden merhabalar herkese. Bursa İnegöl'den selamlar, sevgiler. Saat şöyle bir bakalım.
Hadi bakalım.
14.20. Güzel bir gün.
Ya ben göremiyorum bir şey.
İnegöl Cihangir Parkı'ndan
Burası Cihangir Hastanesi'nin Cihangir Hastanesi'nin önündeki parka geldik.
Beren'le gezmeye çıktık.
5 kişi. O baba hızlıca giriyorlar.
Biraz hava değişikliği yapalım dedik. Güzel bir gün. Tam da havanın tadını çıkartacağı ihtiyacımız vardı güzel bir havaya. Çıkalım dedik. Bu arada çıkmışken de hazır güneşte bulmuşken belki biraz canlı yayın yaparız dedik. Daha doğrusu <laughs> şimdi dedim bunu. Bir anda aklıma geliverdi. Uzun zamandır şöyle bir anlamda istişare ettim. Yaklaşık bir seneden fazla da canlı yayın yapmamışım. Onu fark ettim. İşlerin yoğunluğundan mıdır? Nedendir bilmiyorum. Hazır gelmişken de şöyle bir
Tamam.
canlı yayınla
Aa, oradan da güneş.
konuşalım dedim takipçilerle.
Arkadaşlar nasılsınız? Bana da abone olun. Lütfen.
Geriden konuş, senin daha iyi olur.
Hiç kimse bana abone olan olmadı. Kanalımın adı Hamza'nın Hikayeleri. Abone olmayı unutmayın.
Sen
Yakında video ekleriz.
biraz sohbet et. Bu hafta ne oldu, ne bitti bir anlat bakalım arkadaşlara.
Arkadaşlar bugün Cihangir Hastanesi'nin önündeki parktayız.
Kuşak aldık.
Kuşak aldık.
Emindir, emindir.
Sarı kuşak aldık biz arkadaşlar.
Nereden aldın sarı kuşağı? Konfeksiyon atölyesinden mi?
Çakır Spor Kulübü'nden orada bir karate var. Orada sarı kuşak aldık.
Karatenin hangi şeyini yapıyorsun?
Ha?
Karate do mu yapıyorsun?
Karate alınca karate de oluyor.
Alıyor annem o.
Ne?
Karate do oluyor zaman. Karatenin hangi şey bir şey olmaz.
Bu da Ertuğ. Arkadaşlar beni zaten tanıyorsunuzdur. Tüm kanallarda çıkıyorum ben.
Zaten.
Ya.
Hiç baban artık şey istemiyorsun babana.
Ben de Kur'an kursuna gidiyorum.
Abonelik istemiyorsun. Bir iste bakalım babama, babamıza bir abone olun de.
Bir babamıza katılın bir.
İstemiyoruz abone.
Bir katılmadınız arkadaşlar. Şu an canlı yayındayız.
Like hiç atan yok. Bir like görmedik.
Şu 9 senede hiç sadece 2 kişi katıldı.
Evet bak bir kişi kalmış. O kim? Onu döveceğim.
Hayır. Onu seviyoruz. <laughs> O kadar kişi seviyoruz.
Bir kişi kalan kendini yapsın.
Ha Heh. İki.
Arkadaşlar İnegöl'den hepinize sevgiler selamlar sunuyoruz.
Dur.
Nerede oturuyoruz Ertuğrul.
Beni unutmayın da. Bay bay.
Selamları bekliyoruz. Bakalım kimler yayınımıza geliyor. Şöyle bekliyoruz. Yayınımıza katılacaklar.
Beni sevenler like atsın. Baba. Burası çok güneş.
Birazdan bebeğimize göstereceğiz.
Aynen Ali.
Öpüşü açacağız.
Aa, gittiler.
Bye bay.
Otur, otur, çekin de kameranın. Evet, like'ları bekliyoruz. Birazdan nereden takip edildiğimizi bekliyoruz arkadaşlar.
Ya şuraya koy. Ben güneşten yap.
Bir döndürelim kameramızı da etrafı gösterelim bir.
Vallahi tam oturmalık yer.
Burası Ankara'dan Bursa'ya doğru giden şöyle şu giden arabalarda Bursa istikametinden Ankara istikametine, Eskişehir istikametine doğru gidiyor. Gelenler de soldan gelenler Ankara'dan Eskişehir'den gelip Bursa'ya doğru gidiyorlar. Bu yol böyle Bursa'ya, İstanbul'a kadar gider. Yani bu tarafa Türkiye'nin doğu yönü. Gelenler doğu yönünden girip batı yönüne doğru gidiyorlar. Önce Bursa gelir önlerine.
Arkadaşlar.
Şu karşıda görüyor musunuz bilmiyorum. Mavi bir yer var. Orası İnegöl Terminali. Terminal garaj. İnegöl Otogarı. Şöyle biraz büyüteyim. Mavi olan yer İnegöl Otogarı. Onun karşısında böyle bir parkımız var. Sağ olsun belediyemiz buraya park yaptı. Buraya gelip biraz kafa dinliyoruz.
Alper Taban izliyor mu videomuzu söylesin.
Evimizden buralara yakın. Hemen şu karşılarda evimiz var. Terminal çok yakın. İnegöl Terminaline çok yakın. Şöyle tabelayı da göstereyim. İnegöl tabelasını da göstereyim. Tabelayı da göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum.
İznik Nikea.
Solda Eskişehir Ankara yazıyor. Ortada İznik yazıyor. Yenişehir yazıyor.
Nikea ne?
Nikea İznik demek. Eski Nikea yazıyor İznik. Sağda İnegöl merkeze girer. Bu taraf İnegöl arkadaşlar organize sanayi burası.
Cihangir Hastanesi.
Şöyle özel bir hastane var. Arka taraf komple İnegöl'ün organize sanayisi. Büyük. İhracatta ilk ona giren bir organize sanayi burası diyelim. Bu tarafta yerleşim biçimi, birimi. İnegöl'ün merkezi. Otogar orada. Arkaya doğru kafeteryalar, İnegöl'ün merkezine doğru yol. Burası da İnegöl, Eskişehir, Bursa otoyolu.
Baba şuraya otur.
Arabalar seri ve bol bir şekilde geçiyor.
Ya otur da ben de bir göreyim. Bir göremedim. Ali.
Duyuyor musun bebek? Bu da yeni doğan bebişimiz. Takipçilerimiz özel. <laughs> Ali Yiğit. Şu anda canlı yayında olanlar şanslı. Bebeğimizi gördüler. Yaklaşık 25-26 günlük oldu. Maşallah. Larınızı bekliyoruz bu arada.
27 gün oldu baba.
Oo, öcü yap.
Evet. Bebeler dörtlendi.
Evet.
Söyleyin bakayım isimlerinizi.
Hamza Bedir.
Muhammed Emir.
İsim?
Ertuğrul. Ve Ali.
Oo, Ertuğrul Gazi. O da Ali Yiğit.
Bu da Ali.
Maşallah sizlere.
Otur baba. Ne? Otur, otur.
Baba.
Aleykümselam Mehmet Çiçek. Sana da selam arkadaşım. Biz kafa dinlemeye geldik.
Mehmet mi?
Oh, Allah ekber.
Ne çekti?
Yorucu bir haftanın sonunda biraz da kafa dinleyelim. Stresimizi atalım. Mehmet abinize bir selam verin bakayım bir.
Hayır Mehmet abimiz.
Orada oğlum o sizi görüyor. Siz onu göremezsiniz ama o sizi görür.
Bizimle sohbete giden mi?
Bizi görüyor musunuz?
Hayır, bu başka.
He.
Ya sanıyorum bizi görüyor musunuz?
O sizi görüyor oğlum. Sen canlı yayınız.
Dur bir yazsın.
Yazdı, selam söyledi.
Yeni gelenlere söylüyorum, beni seven like atsın.
Bir yazsın bir bakalım.
Selamünaleyküm Mehmet abi de o sana cevap verir. Cevap söyle.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin Mehmet abi.
Ne yapıyorsun?
Aha. <laughs>
Bursa'ya gel. Bursa'ya. Selamun aleyküm.
Aa, Bursa'ya geldim diyor adam.
Selamlar
Birileri
Bak bak.
gençler.
yapın diyor.
<laughs> Gördün mü?
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Bak Mehmet abi selam söyledi size. Demek sizi görüyor.
Ne yapıyorsun? Neredesin şu an?
Bursa'daymış. Bursa'dan selamlar dedi size.
Ha.
Bursa İnegöl'de mi?
Bursa'da ne yapıyorsun? Söylesene bir. Biz de iyiyiz. Bursa'da ne yapıyorsun?
Bursa'da ne yapsın? <laughs> Oturuyordur evinde.
Hangi işi var, hangi işin var diyor.
Oo, aleykümselam Hüseyin. Hüseyin'in dayınız da orada. Bak canlı yayında o da.
Hoş geldin Hüseyin abi.
Hüseyin'im.
Nasılsın?
Cihangir'in karşısındayız Hüseyin.
İstiyorsan gel.
Biraz kafa dinlemeye geldik. Hava da güzel. Bak Mehmet abi ne diyor? Bursa'dan sıkı takipçimizmiş bizim. Allah razı olsun.
Nereler?
Mehmet abimiz hep sürekli yazıyor bize.
Nerede? Ne?
Cihangir Hastanesi'nin karşıda kedi parktayız. Oradayız. Cihangir Hastanesi'nin karşısındaki.
Mehmet Çiçek abiniz sağ olsun sıkı takipçimiz. Videolarımıza en önce yorum yazanlardan bir tanesi, Allah razı olsun. Mehmet abiniz gibi takipçimiz olsa sürekli sağ olsun.
Hiç yorumlarını görüyor musun?
Yani video koyduğumda en önce neredeyse o yorum atıyor.
Ben şuradaki.
Like atıyor, beğeni atıyor.
En çok Tuval Bezi izliyor bizi.
O da sağ olsun. Abimiz de izliyor.
Baba.
Mehmet abiniz de bunların öncülerinden. Sağ olsun sıkı takipçilerimiz bizim.
O iyi ki eğlen.
Hüseyin'im gelirsen bekleriz.
Tüpümüz var. Nescafe'miz var. Yalnız <laughs> bardağımız yok. <laughs> Bir bardağımız olsaydı
Özgür Usta Mahdumluğunu selamlara da pazar.
Nescafe yapıp içecektik. Bardakları unutmuşuk.
Baba şuraya tutsana.
30 metrekare tavan. Çay var mı çay?
Mehmet 30 metrekare tavan yaklaşık 200 lira metresi. Malzeme ve işçilik şu anda 200 liraya yapılıyor. 30 metre tavan 6000 lira tutar yani.
Aa, bizi görüyor musun Hüseyin abi?
Yani şu an fiyatlar yüksek bayağı. Yaklaşık 6000 lira para tutar. 30 metrekare bir tavan.
Ha, şuraya tutsana, ben göremiyorum.
Baba, Hüseyin abi çay var mı diyor.
Ancak böyle.
Çay yok. Tüpümüz var. Nescafe'miz var.
Nescafe.
Bardak getirirsen Nescafe'miz var.
Gelin.
Merhaba.
Adnan kardeş.
Aleyküm selam Adnan. Sana da selamlar kardeşim.
Yıldırım'a gelme şansınız var mı?
<laughs> Çayın da sorunu da var. Çay okey de sorunlara bugünlük paydos. Bursa'ya pek gelemiyoruz.
Oo, evet, oo.
Yani İnegöl'de işlerimiz çok. Zaten bir tarafa çıkma ihtimalimiz yok. Bursa yakın ama uzak da aslında bir taraftan da 50 kilometre yol.
Şuraya tut.
Bunu git gel 100 kilometre Bursa'ya da.
Gelmeniz uzun.
İnegöl'de de işlerim çok yani. Buradaki işlere bile yetişemiyorum. Çoğunu eliyorum, gitmiyorum.
Neden?
Keşke gidebilsek ama olayın
Neden gelmeniz uzun sürer Hüseyin abi?
yani Mehmet Allah razı olsun.
Neredesiniz ki?
Keşke gelebilsek ama günler kısa. İnegöl'de bile işler çok. Su yalıtım işleri özellikle şimdi kış geldi. Herkes çağırıyor su yalıtım işine. Bugün kendimi zor bela dışarı attım biraz tatil yapmaya.
Ya.
Bursa'ya hiçbir iş yapmaması lazım İnegöl'de ki iki tane dükkanım da var burada. Dükkanların da takibini yapıyoruz.
Bir tanesi de devin.
Yani dolayısıyla bir yerlere gitmek zor, zor oluyor. Ki Bursa'da buradan sabah çık, bir saatte Bursa'ya var. Toparlan moparlan, akşam dön. Zaten günler de kısa. İş yapmak çok zor. Kaldı ki zaten işlerimiz burada çok yoğun. İnegöl'de işleri zaten bitiremiyoruz, yetişemiyoruz.
Ertuğrul gel.
Daha dün gene iki tane daha iş çıktı. Pazartesi günü onlara bakacağım. Gideceğim. Fabrikalar var, su yalıtım sorunları var. Çatılarına su akıyor. Müşteriler var.
Görünmüyor.
Evlerinde ısı yalıtım problemleri var. Herkesin bir sorunu var. Zaten burası 350 bin nüfus. Hüseyin sağ olasın. Gelirsen bekleriz. Buralardayız şimdilik. Cihangir'in önündeyiz. Gelemezsen de canın sağ olsun. Hazır gelmişken de biraz kafa dinleyelim dedik.
Gelin gelin. Bekleriz.
Hazır güneş de var.
Neredesiniz ki
Evlerde bunaldık yani. Şimdi kışlarda biraz kaloriferi de açtık.
gelemiyorsunuz?
Kaloriferli evlerde ille ister istemez
Baba.
Adnan, iletişim numaralarını WhatsApp'tan katılan destek olanlara veriyorum. Yoğunluk çok fazla. Bu anlamda elemeye çalışıyorum. Ama Instagram'dan video fotoğraf atabilirsin. Oradan cevap vermeye çalışırım. O şekilde kardeşim Adnan. Instagram'dan paylaşabilirsin fotoğraflarını. Oradan aklım erdiğince cevap vermeye çalışırım anladığım nispette.
No.
Çoğu zaman fotoğraflardan da tam anlayamıyorum. Biraz küçük fotoğrafları, kısmi fotoğraflar oluyor. Fotoğrafları alttan üstten her bir taraftan çekip atarsanız daha iyi yorum yazarım ve açıklama da yazın. Zeminden su geliyor ama zeminin neresinden su geliyor?
Hayır telefon evde.
Zemin şartları nedir? Bunları bilmek lazım.
Evde diyorum.
Şimdi seramik zeminden aşağı su katıyor, kaçıyor dediği zaman benim kafama bin tane soru cevap geliyor. Acaba diyorum seramiklerde ders problemi var. Seramik altında membran mı var, strafor mu var? Seramikler çatladı mı? Yoksa seramik üzerine seramik yapıldı. Veyahut da seramikle süpürgeliklerin altı açma mı yaptı gibi bir sürü sorular kafamda dolaşıyor. Dolayısıyla cevap vermekte zorlanıyorum. Şartları tam anlamıyla bana bilirseniz cevap vermekte bir o kadar kolaylaşır benim için. Dediğim gibi pek çok arkadaşım iletişim bilgisini istiyor tabii. Bütün takipçilerimiz şu an iletişim bilgimi istiyor. 28 bin takipçi. Bunun dışında belki 150 bin 200 bin de boştan yazan var. Hiç abone olmadan yazan var.
Baba görün.
Herkes iletişim bilgisi isteyip bir şey sormak istiyor. Dolayısıyla cevap vermekte katıl butonuna bağladık işi. Katıl ve teşekkürle bana destek olanlara iletişim bilgisi vermeye çalışıyorum. Mehmet. Mehmet Çiçek Bursa'da Erdi Usta var.
Şakir Usta var.
Teker teker sorular gelmeye başladı. Bunlara cevap vereyim. Bursa'da Erdi Usta var. Yüksel. Hüseyin Yüksel. Onun numarasını atayım sana. Instagram'dan yaz bana bir tekrar posta kutuma şey düşsün, oradan sana cevap yazayım. Erdi Usta diye birisi var. Genç bir arkadaş. Bursa'da izolasyon yapıyor. Onun numarasını sana atayım. Instagram'dan yazarsan veyahut da bir videonun altına yaz bana, hatırlat bu konuyu Çiçek. Onu sana numarasını atayım Erdi Usta'nın. Bana selamımı söylersen yardımcı olur. Bursa'da izolasyonları yapıyor bu arkadaş. Şöyle yorumlar neydi bakalım tekrar. Oradan bir yazarım ben. Bugün olmasa, şimdi olmasa da akşama doğru yazarım bunun cevabını sana Mehmet Çiçek. Sakarya'dan selamlar. Son kat ne süreyim? Güneşe ve kara dayanıklı malzeme ne önerirsin? Sevgili arkadaşım, zemin şartlarını bilmek lazım.
Baba şunu
Zeminin nedir? Nail. Zeminin sağlam betonsa Şimdi BS Shield diye bir ürün var. Suyu tamamen iten ve kabul etmeyen, betona su geçirmezlik sağlayan bir ürün var. Bu ürünü dilersen, yazarsan şeyden Instagram'dan veya YouTube'dan cevabını, numarasını, iletişim numarasını veririm. Ankara'da BS Shield satıcısı var. Oradan direkt sipariş verebilirsin. Ama zemin boya kıvamında bir ürün süreceğim dersen Dryfix polimer, Isonem polimer tarzı bir şey sürebilirsin. Bunlar da belli oranda güzel yani elastik kaplama malzemesi. Daha iyi bir şey süreceğim dersen Köster'in Pur 214 poliüretan ürünü var. Onu sürebilirsin. Poliüretan ürünler darbelere dayanıklıdır. Masa ayağı gibi sert bir şeyler yukarıda yürüyecekseniz trafik varsa poliüretan ürünleri tavsiye ederim. Ama çok trafik yok, su geçirmez olsun yeter diyorsan Drafix polimer, Isonem polimer de işini görür. Altına bunun universal astarı var. Veyahut da kendisini birebir sulandırıp astarla sürüyorsun. Sonra üzerine 2-3 kat Drafix polimer veyahut da Isonem polimer sürüp elastik su geçirmez bir zemin sağlayabilirsin.
Amca ağlıyor beni.
İnternetten bulup da 45-50 gramlık su yalıtım fileleri var. Bu fileleri serip de bu filenin eşliğinde bu polimerleri sürersen daha da güzel olur. Mehmet Çiçek, tamam kardeşim, görürüm inşallah mesajını. Ben nereden yazdığını bakarım. Nailus atarım o genç arkadaşın numarasını, Erdi Usta'nın numarasını atarım sana.
Vallahi.
Bursa'da onunla iletişim kurarsın. Muhtemelen sana yardımcı olmaya çalışır. Veyahut da başka Bursa'dan alan birilerini tavsiye eder. İnegöl Bursa çok yakın gibi gözüküyor ama arada 50 kilometre var. Bu git gel 100 kilometre oluyor. Buradan hazırlanıp oraya gitmek gelmek bize bayağı bir meşakkat. Bir de burada hazır iş yoğunluğu varken Bursa'ya gelmek de saçma oluyor açıkçası. Yani sen de bunu anlarsın. Bizden burada işlere yetişemiyoruz. Buradakileri bırakıp da Bursa'ya gelmek bizim için çok angarya oluyor. İnegöl'de belki işlerimiz yavaş olsaydı, az olsaydı Bursa evet bir tercih olabilirdi. Ama burası yoğunken Bursa'ya gelmek de anlarsın ki biraz uzak bir ihtimal oluyor bizim için. Normal şartlarda böyle çok hasta olursak işte şehir hastanesine falan geliyoruz. Yani Şevket Yılmaz'a geliyoruz. Onun dışında pek Bursa'ya bile yılda keyif olarak belki bir kere iki kere geliyorumdur. Belki işte Kültür Park'ta işte gibi.
Onun yerine benim ağzıma girmiş.
Eyvallah Nail kardeşim. Selamlar sevgiler. Mehmet sana da selamlar sevgiler. Adnan abiniz de çocuklar size selam söyledi. Mehmet abiniz, Nail abiniz selamlar söyledi. Bir el sallayın, ona selam söyleyin.
Görüşürüz.
O şekilde kardeşler. İş yoğunluğundan bu aralarda fazla video çekemiyorum. Aslında çektim de onları da düzenleyip sonra koyarım inşallah. Tabii hafta içi sürekli bir şeyler yapıyoruz. İzolasyon çekiyoruz. Bu çektiğimiz, yaptığımız izolasyonların da videosunu çekiyorum ara ara. Ama bunları tabii düzenlemek gerekiyor. Ham şekilde koyamıyoruz videolarında. Boş zamanlarında, biraz daha kış zamanlarında umarım bunları da düzenleyip düzenleyip koyarım. Çok farklı sorunlar geliyor karşıma. Onları da işte çözmeye elimden geldikçe çabalıyorum. Bir de malum işim ağır benim. İzolasyon işi arkadaşlar bayağı bir yorucu. Böyle omuz momuz resmen omuzlar bitiyor yani. Ne omuz kalıyor ne boyun kalıyor.
Tamam para kazanmak bir tarafa da sağlık mağlık da kalmıyor. Haftanın her günü iş yapsak yetiştiremeyiz. Böyle İnegöl'de bile. Bırakın Bursa'yı, İstanbul'u. Ki ama bir taraftan sağlık da çok önemli. Çocuk işte gösterdik az evvel. Çocuk doğdu 25 gün önce. Onu bir doğru düzgün sevemedik. Sabahtan bir çık akşama kadar iyice izolasyon yap. İzolasyon işlerinde kimyasal ürünler. Ne burun bırakıyor adamda ne gırtlak bırakıyor. Toz, kimyasal ürünler. Bu anlamda bizi çok rahatsız ediyor. Eve geldiğimizde konforumuz, kalitemiz bile kalmıyor yani. Sağlıklı. Ne burun nefes alabiliyor. <clears throat> Ne omuz kalıyor, ne boyun kalıyor. Ağrılardan, sızılardan. Çocukların bir sevemiyoruz. Değil mi paşam?
Hayır, asıl ben seni sevemiyorum.
<laughs> Bir öpemiyoruz ya bebelerimizi. Değil mi oğlum?
Ama güneş geçiyor benim gözüme.
Gelsin. Gelsin güneş gelsin gözüne.
Şuraya.
Gel güneş gelsin gözüne. Acı gözüne beyaz güneş gelsin. Ya paşam.
Şuraya tut.
Özlediniz mi babayı?
Arkadaşlar bekliyoruz sizi.
Tut.
Nereye bekliyorsunuz?
Cihangir Hastanesi'nin önündeki parka.
Oğlum onlar başka yerden arıyorlar bizi. Başka yerden arıyorlar.
Ya bak.
Oradan gözükmüyorsun sen. Arkada gözüküyorsun. Arkaya geç.
Yakın olan gelsin.
Oğlanlar çoğaldı. İnşallah bunları yetiştirirsek geleceğin izolasyoncularını hazırlarım.
Gelme.
Tabii ki okusunlar, mühendis olsunlar ama bir taraftan da arkadaşlar malumunuz müthiş şekilde usta açığı var.
Ne yazıyor?
Yani yetişmiş arkadaşlar usta bulmakta herkes zorlanıyor, siz de zorlanıyorsunuz.
Nasılsınız?
Ben kendim normalde muhasebe okudum üniversitede. Ama müthiş bir şekilde usta açığı var.
Çıkmasaymış.
Bu usta açığını kapatmak için en azından ben kendim acizane kendim feda ettim. Bir 10-15 yıldır izolasyon için uğraşıyorum, tırmalıyorum. Yüzlerce evin izolasyon sorununu çözmeye çalıştım ve çözdüm de elhamdülillah. Belki daha binlerce evinde izolasyon sorunu var. Bu Türkiye çapına baksak on binlerce, yüz binlerce evin sorunu vardır. Villalarda da sorun var. En fakirin evinde de sorun var. Kimisinin evinde rutubet sorunu zeminden, kimisinin yukarıdan su inme sorunu, kiminin duvarlarda kararma problemi. Herkesin problemi var. Dolayısıyla müthiş şekilde özgür ustalara ihtiyaç var. Oğlum ne olacağım büyüyünce?
Özgür Usta.
Bir usta olmak ister misin Muhammed?
Hayır.
Nasıl hayır? İnsanların usta ihtiyacı var.
Arkadaşlar ben
Ben bilim adamı olurum.
Lan bırak bu benim işlerini. Usta olun.
büyüyünce bilim insanı olacağım. Bir şeyler yapacağım, satacağım, para isteyeceğim. Her şey 10 TL olacak.
Oğlum usta ol usta.
Ben Aziz Sancar gibi olmak istiyorum.
Usta yok. Piyasada usta yok oğlum.
Sensin.
Ben bittim. Ben yaşlandım artık.
Arkadaşlar.
Ben yaşlandım.
Ya.
İhtiyarladım artık oğlum.
Daha 44 yaşındasın.
İhtiyarladım oğlum artık. Babanın pili bitti. Yeni ustalara ihtiyaç var.
Ha, mesajlara gir
Allah Allah.
Bak bir sürü insanın ustaya ihtiyacı var.
bakalım.
Usta yetişmiyor.
Tövbe de baba.
Niye?
Arkadaşlar
Yaşlanmadın ki.
Yaşlanıyorum oğlum. Sakallar bembeyaz oldu.
ben de abone olun.
Pilin de bitmedi.
Bitiyor artık. Yoruldum iyice.
Kanalımın ismi Hamza'dan Hikayeler.
Benim artık emekli olmam lazım. Sizi yetiştireyim, siz devam edin ustalığa. Ben artık emekli olayım.
Daha 13 yıl baba var emekli olmana.
Hamza'dan Hikayeler kanalım.
Ama yoruldum iyice. Artık dinlenmem lazım benim.
Abone olun ama.
Tarlaya gidip tarlada kulübede kalmam lazım.
Abonesiz kaldım.
Dinlenmem lazım benim.
Aynen.
Çay içmem lazım. Orada kendime köfte pişirmem lazım. Oturmam lazım.
Tam da emeklilik o değil ki.
Emeklilik tamam da o işte.
Emeklilik sadece para almak.
Hayır, emeklilik demek yatmak demek. Oturmak demek artık.
Oraya sandalye takarız.
Arkadaşlar yorum bekliyoruz.
Nereye?
Nereden konuşuyorsunuz? Aa, Mehmet Çiçek geldi.
Mehmet abinin oradan şey yazdı, ona cevap verelim. Erdoğan'ın numarasını açacağız ona. Unutturmayın tamam mı bana?
Ne?
Erdoğan'ın numarasını açacağız ona. Mehmet abinize. Onu atalım.
Mehmet abi hala izliyor mu?
Söyle be, hala izliyor mu?
Sen izliyor musun?
İzliyorum. Mehmet abi, sana selam söylüyorum.
<laughs> İyi, bayağı yayın yaptık. Artık yayınımıza son verebiliriz. Yaklaşık 25 dakika oldu. Arkadaşlar sorularınız varsa Instagram'dan yazarsınız.
Selam aleyküm Mehmet.
Ben de cevap vermeye çalışırım.
Ne yapıyorsun diye.
Cevaplamaya çalışırım. Bugün biraz keyfini çıkartalım pazarın. Dinleyelim.
Sorunuz varsa Instagram'dan yazabilirsiniz.
Oradan yazarsınız. Arkadaşlar iletişim numarası isteyenlere
Aa, bir kişi kaldı.
YouTube'dan katıl desteğiyle veya teşekkür butonuyla destek olanlara tek bir numaramı paylaşıyorum.
Ya
Bana destek olanlara. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler sunuyorum.
bir like atın ya.
Selamlar, sevgiler.
Aa, herkes çıkmış bile. Alo, yayın devam ediyor.
Ekranı çevir. Bana da dur. Evet. Bugün biraz keyfimizi yapalım. Ellemeyin bana. Oo, baba keyif yapsın.
Aa, ah.
Suyu versene oradan, çantanın dibindeydi. Özgür Usta biraz keyif yapsın. Bırakın Özgür Usta'yı ya.
Tamam.
Her şeye yetişemem ya.
Alo, yayın bitmedi.
Bırakın beni bir.
Ay.
Abi ben de tutayım.
Baba iki kişi giriyor, bir kişi çıkıyor. İki kişi giriyor, bir kişi.
Ama nereye çekiyorsun sen? Beni çekmiyorsun ki hiç.
Özgür Usta şu an dinlenmede. Ağzı kurudu.
Konuşmaktan ağzım kurudu.
Ben de bir tutayım abi.
Al.
Bana da versene.
Dinleneyim biraz. Ulan nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar
Nereye? Çayını
Hamza, hayır
benim
nereye?
Hamza.
kanalımın adı Hamza'dan Hikayeler.
Ulan sen hep kendi reklamını yapıyorsun.
Bakın şuraya.
Başka nereye? Hayır Hamza.
Gelin buraya.
Babamı izleyenler Hamza'ya da abone olsun.
Ne var ki senin kanalında? Hiçbir şey yok senin kanalında.
Ertuş.
Kaç aydır video yollamıyor.
Ertuş abi.
Beni çekiyorsun.
Ertuş.
Ne?
Kapatalım artık yavaş yavaş.
Tamam.
Selamlar sevgiler sunuyoruz herkese. İnegöl'den sevgiler selamlar. İnegöl'e yol düşenler olursa bekleriz. Çaya, çorbaya.
Çarpıya tıklıyoruz değil mi kapatmak?
Olabilir. Bitirelim artık. Kendisine herkese iyi baksın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Şuraya tıklıyoruz değil mi?
Şöyle ekranı çevirelim. Öyle şöyle anlaşalım.
Selamlar sevgiler.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnegöl'den kucak dolusu sevgiler selamlar.